Eve Sunflowers, Türkçe'ye Eve'in Ayçiçekleri diye de geçirilebilir. Tasarımcısı ise Catherine Bligh'e ait. Catherine Bligh'in blogunda battaniye ile ilgili bilgilere bakabilirsiniz. Tekrar merhaba. Eve Sunflowers, Eve'in Ayçiçekleri battaniyesini de devam ediyoruz biliyorsunuz ve bugün yapacağımız motif şu gördüğünüz motif olacak ve bu motiften ben şu anda bitmiş battaniye üzerinde bunu gösteriyorum. 16 tane yapmamız gerekecek ve şu anda size anlatacağım motif bu şekilde olacak. Sadece şuradaki renk tonunu şu an yok bende ve size göstermek için bu renk tonunu kullanarak göstereceğim ve dediğim gibi bu motiften 16 tane yapmamız gerekecek. Başlayalım mı? Merhaba, Eve's Sunflowers için yeni motife başlayacağız. Şimdi başlarken şu şekilde sihirli halkayla başlayacağım ben. Bu şekilde yapmak size zor geliyorsa 6 zincir yaparak da başlayabilirsiniz. Parmağı ipi şu şekilde çapraz yapıp alttan tığ geçirip üstteki ipi alttan çıkarıyoruz ve bir zincir çekip buraya 6 tane tekli trabzan yapacağım. Şu şekilde. 1 2 3 4 5 ve 6. İpi çekiyorum ve bir zincirin tepesine şu şekilde batarak ilmeği içinden kaydırıyorum. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir ikili trabzan yerine sayılacak. Bir tane de araya bir zincir çekiyoruz. Ona sayılacak ve aynı yere batıp şu ipi de şu şekilde tutuyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yani aralar bir zincir, sıradaki trabzanın başına batıyorum. Tekrar bir zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yaparak bütün etrafı dolanıyorum. 12 tane ikili trabzan olacak. Aralarda da gördüğünüz gibi bir zincir olacak.
Yapayım ben hemen hızlı hızlı. İkili trabzan, bir zincir, aynı yere batıp tekrar ikili trabzan, bir zincir, bu sefer diğer tarafa geçiş yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Pardon, aynı yere değil, sıradakine batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, aynı yere batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, sıradaki ilmeğe batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, yanına batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane olmuş zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir zincir çekip şurada 4 tane zincir vardı. Üçüncüsünün tepesine batıp şu şekilde ilmeği kaydırarak ve bir zincir çekerek sırayı tamamlıyorum ve ipi kesiyorum artık. Ortası bu şekilde. Şimdi yeni sıraya başlıyorum ve beyaz renkli başlangıç ilmeğini çekiyorum. Ve başlayacağım nokta herhangi bir zincirin içi. Şuradan başlıyorum. Başlangıç ilmeğini çektim. Tığa ip aldım. Şuradaki ipleri de yedirerek devam edeceğim. Bir zincirin içerisine battım. İkili trabzan yaptım. Kapamadım. Bu bir. 3 kez yapacağım bunu. Tekrar aynı yere battım. Kapamadım. Bu iki. Tekrar aynı yere battım. Kapamadım. Şimdi kapatıyorum. Başlangıç ilmeğiyle birlikte tığda 4 tane ilmek var ve tek seferde kapadım. 1, 2 zincir çektim ve yan taraftaki bir zincire geçtim ve tekrar aynı şekilde ikili trabzan yaptım ama son ilmeği kapamadım ve tığda 3 tane biriktireceğim. Bu 1, bu 2 ve bu da 3. Şimdi tek seferde kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekip sıradaki ilmeğe geçiyorum. 1, 2, 3 ve tek seferde kapatıyorum. Ve 2 zincir çekip tekrar devam ediyorum ve bunu bütün bir zincirlerin içerisine yapıyorum ve toplam 12 tane, 3 tane ikili trabzan grubu olacak. Aralarda da 2 zincir olacak ve bu şekilde yaparak şurada bitirmek için tekrar buluşalım. Gördüğünüz gibi yaptım. 12 tane 3 üçerli ikili trabzan grubu var. 3, 6, 9, 12 ve 2 zincir çekip sonuncusuna 2 zincir çekip başlangıç ilmeğin tepesine batıp kaydırıyorum ve bir zincir çekip artık ipi kesiyorum ve sırayı bitiriyorum.
Yeni sıra için yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekiyorum. Tığa iki kere doluyorum başlangıç ilmeğinden sonra. Batacağım nokta şuradaki ikili trabzanın şu şekilde arkadan tepesine batıp üçlü trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. 2, devam ediyorum. 3, devam ediyorum. 4. 4 tane üçlü trabzan. Araya 2 zincir, tekrar 2 doladım ve aynı yere batıp tekrar 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu 1, 2 doladım, aynı yere batıyorum. Bu 2, aynı yere battım. 3 ve aynı yere battım. 4. 4 tane üçlü trabzan. Arada da 2 zincir. Şimdi sıradaki iki zincire batıyorum sık iğne. Gördüğünüz gibi. Ve şuraya şu şekilde batıyorum. Sık iğne önden, sıradaki iki zincire sık iğne ve tekrar iki doluyorum. Batacağım nokta ise şuradaki iki zincirin altındaki şu ikili trabzana yine şu şekilde batıp şurada başlarken yaptığım gibi 4 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir ve tekrar aynı yere batıp 4 tane üçlü trabzan yapmak. Yaptım. 4 tane üçlü trabzan, 2 zincir çekip tekrar aynı yere batıp 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3 ve bu da 4. Şimdi bunu tekrarlıyoruz. Ne yapıyorum? Şuraya sık iğne, şuraya şu şekilde batıp yine sık iğne, sıradaki iki zincire sık iğne, sıradaki iki zincire ise yine tığa 2 doluyorum ve altındaki ikili trabzanın tepesine şu şekilde batarak aynı yere 4 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde bu yaptığımı tekrarlayarak dönüyorum buraya kadar ve burada tekrar bitirmek için buluşalım. Gördüğünüz gibi geldim. Batıyorum buraya, sıradaki iki zincire sık iğne, buradaki üçlü ikili trabzan grubuna bu şekilde önden sık iğne, buradaki boşluğa sık iğne ve başlangıç ilmeğinin tepesine batıp sırayı kapatıyorum ve bir zincirle sabitliyorum ve kesiyorum ipi. Yeni sıra için yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise şurada boş bıraktığımız herhangi bir yer. Şuradan başlayacağım. Şuradaki iki zincir boşluğuna batıp önce tekli trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve arkadaki üçlü trabzan 4 tane yapmıştık. Onun iki zincir boşluğuna batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıp önce ikili trabzan, sonra bir tane tekli trabzan yapıyorum. Tığa ip alıyorum. Şuradaki üçlü ikili trabzan grubuna şu şekilde batarak şuradan giriyorum ve diğer taraftan çıkıyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi sık iğne yapacağım ama sık iğne yaptığım yerler şurası olacak. Ve tek katına batacağım. Şurada biliyorsunuz şunun önden sık iğne yapmıştık. Üçlü trabzan grubuna. Onun bir öncesindeki sık iğnenin tek katı, bu üçlü trabzan grubuna yaptığım sık iğnenin yine tek katı ve yanındaki sık iğnenin tek katına batarak 3 tane sık iğne yapıyorum. Önce şuraya batıyorum sık iğne, tek katına batıyorum gördüğünüz gibi. Bu bir. Şu üçlü trabzan grubunu önden sık iğne yapmıştım. Onun yine tek katına batıyorum. İkinci sık iğnem ve yanındaki boşluğa battığım sık iğnenin yine tek katına batarak üçüncü sık iğneyi yapıyorum. Şimdi bunun tekrarını yapacağız. Ne yapacağım? Şunun aynısını yapacağım. Önce şuradaki Üçlü trabzan grubuna şu şekilde batarak tekli trabzan, şuradaki iki zincir boşluğuna önce bir tane tekli trabzan, sonra ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Arkadaki iki zincir boşluğuna batıyorum. Sık iğne, tekrar bir zincir ve ön tarafa geçiş yapıyorum yine aynı yere. Önce ikili trabzan, sonra bir tane tekli trabzan ve buradaki üçlü trabzan, 3 tane ikili trabzan grubuna şu şekilde batarak tekli trabzan. Bunu bu şekilde tekrar ederek geliyorum şuraya kadar. Şurada zaten sonlandırıyorum. Şurayı da birlikte yapalım. Buraya battıktan sonra ne yapıyoruz? Şuradaki 1, 2, 3 tanesini tek katına, yani ortaya iki zincire battım, sık iğnenin tek katına batıyorum. Öndeki tek katına batıyorum. Sık iğne 1. Şunu şu şekilde battım. Sık iğnenin yine tek katına batıyorum. İkinci sık iğne ve diğer boşluğa battım. Sık iğnenin yine tek katına batarak sık iğne. Sonrasında yine şuradaki gruba şu şekilde batarak tekli trabzan, şuradaki boşluğa tekli trabzan, önce sonra ikili trabzan, sonra bir zincir, arkadaki iki zincire sık iğne, tekrar bir zincir, aynı yere batıp önce ikili trabzan, sonra tekli trabzan. Evet, zaten yaptık ve şurası kaldı. Ve ben diğerlerini de tamamlayıp şurada bitirelim. Sıra sonuna geldim. Şuradaki 3 tane sık iğneyi yaptım. Tek katlarına batarak ve şuradaki ikili 3 tane ikili trabzan grubuna şu şekilde batıp tekli trabzan yapıp başlangıçta başladığım ilmeğin tepesine batıp kaydırıyorum ve bir zincir çekerek ipi kesiyorum. Şimdi bu ipleri de ben bir tanesini birlikte yapalım. Şu şekilde arkaya veriyorum. İnce bir tığ yardımıyla şöyle şuradan çıkarıyorum bunları. Daha sonra gizleyeceğim.
Gördüğünüz gibi böyle yaparsak sonradan iş çıkmıyor. Bunu da gizleyeceğim daha sonra. Evet, bu şekilde. Yeni sıraya şu renkle devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise 4 tane ikili trabzanın arasındaki şu iki zincir olan boşluğa batıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip diğer taraftaki sık iğnenin diğer tarafına batarak, ama aslında iki zincir yine burası aynı zincir. Sadece sık iğnenin şu tarafına batarak tekrar ikili trabzan yapıyorum ve sıraya bu şekilde başlıyorum. Aslında hemen şuradan itibaren şurada 4 tane ikili trabzan yapmıştım. Onun hemen tepesine batarak yine 4 tane, pardon, 4 tane üçlü trabzandı. Şimdi hemen 4 tane üçlü trabzanın ilkinin tepesine batarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. 3 tane sık iğnenin ön kısmına batmıştım. Şimdi arkadaki 3 tanesine ise yine boş bıraktığım yerlere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tek katlarını bırakmıştık hatırlarsanız. Şimdi o bıraktığımız tek katın 3 tanesine ikili trabzan yaptım. Şimdi simetrisini yapıyorum. Yine şu tarafa şuradan başlayarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve bu da 4. Burada önce üçlü trabzan vardı. Onların tepesine tek tek battım. 4 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi şuradayım. 2 zincir boşluğundayım. Batıyorum önce 2 zincir boşluğuna 2 ikili trabzan, 3 zincir çekiyorum. Sık iğnenin diğer kısmına batıyorum. Yine aynı 2 zincir ama sadece sık iğnenin diğer kısmına battım. İkili trabzan yaptım ve şimdi şu yaptığımız şeyin aynısını buraya yapıyoruz. Yani 4 tane üçlü trabzanın tepesine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. 3 tane tek katına bıraktım. Sık iğnenin üçüne ikili trabzan, Ve yine bu tarafa geçiş yaptım. Burada 4 tane üçlü trabzan vardı. Yine onların tepesini tek tek batarak 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve bu da 4. Şimdi iki zincir boşluğundayım. Batıyorum. İkili trabzan, 3 zincir çekiyorum. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı yer ama sadece şuradaki sık iğneyi atlıyorum. Batıyorum, ikili trabzan ve aynı şekilde bu yaptığımı diğer kalan iki kenara uyguluyorum. Köşelerde bu şekilde olacak zaten ve bu şekilde dolanıyorum. Şurada bitiriyorum. Sıranın sonuna geldim. Dördüncü ikili trabzanı yaptım ve başlangıçta çektiğim ilmeğin tepesine batıp kaydırdım. Bir zincir çekip sırayı bitiriyorum ve ipi kesiyorum. Yeni sıra için başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise şuradaki 3 tane 3 zincir olan köşedeki herhangi bir yerden başlayabilirim. Batıyorum, içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip tekrar aynı yere batarak 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve hemen yanından şuradaki ikili trabzanın tepesine batıyorum. 1, yanındakine batıyorum. 2, ikili trabzan yaptım. 2 tane. Ve tığa 2 doluyorum. Şuradaki bir zincir boşluğu var. Oraya batarak üçlü trabzan yapıyorum. Kapamıyorum. Tığda bekletiyorum ve bundan 3 tane yapıyorum ve tek seferde kapatıyorum. İlkini yaptım. Tığa 2 doladım. Tekrar aynı yere battım. Üçlü trabzan yaptım. Bu 2. Tekrar 2 doladım. Battım bir zincir boşluğuna. Üçüncü ve şimdi tek seferde kapattım. Batacağım yer ise şimdi arkadan bir boşluk bırakıyorum. Sıradakine batıyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar tığa 2 doluyorum. Batacağım nokta ise şu Trabzanın üstündeki hani toplayarak yaptığımız sık iğnenin tepesine batarak, o da şu, hemen bakalım hangisi, şu ortasındaki sık iğneye batarak yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Kapamıyorum. Tığda biriktiriyorum üçünü de. Bu 2, bu da 3 ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Yine arkadan bir boşluk bırakıyorum. Batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tığa yine 2 doluyorum. Batacağım nokta yine şurası. Bir zincir boşluğuna batıyorum. Yine 3 tane üçlü trabzan grubunu tığda bekletiyorum ve tek seferde kapatıyorum. Batacağım nokta bir boşluk, 2 tane ikili trabzan. Şimdi 3 zincir boşluğundayım. Onun da içine yine batarak 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve tekrar aynı yere batarak 2 tane ikili trabzan. Bu yaptığımı diğer kenarlarda da yapıyorum. Şimdi buradaki kenarı da birlikte yapalım. Şuraya 2 tane ikili trabzan yapacağım. Hemen tepesinden başlıyorum. 1 ve 2. İkili trabzan yaptım. Tığa 2 doladım. Batacağım nokta şuradaki bir zincir yerine batıp 3 tane üçlü trabzan grubunu tığda gördüğünüz gibi biriktiriyorum. Bu 2 ve bu da 3. Ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Arkadan da bir boşluk bırakıyorum. Sıradaki yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığa 2 doluyorum. Batacağım nokta şurada 3 tane sık iğne yapmıştık. Onun ortasındakine batıp ortadaki sık iğneye batıp yine 3 tane üçlü trabzan grubunu tığda biriktiriyorum gördüğünüz gibi. Ve şimdi tek seferde kapatıyorum. Arkadan bir boşluk ve yine 3 tane şurada olduğu gibi 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Tekrar tığa 2 doluyorum. Batacağım nokta şurası. Bir zincir boşluğu. Üçlü trabzan grubunu tığda gördüğünüz gibi bekletiyorum. 3 tanesini Tek seferde kapatıyorum. Tığa ip alıyorum. Bir boşluk, sıradaki yere batarak iki tane ikili trabzan. Şurası bitim noktası olduğu için ipler var gördüğünüz gibi ve onları da yediriyorum. Ve şimdi köşeye geldim. Köşeye de iki tane ikili trabzan iplerle beraber gizleyerek örmeye devam ediyorum. İki zincir ve tekrar 3 zincirin içerisine batıp iki tane ikili trabzan. Gördüğünüz gibi 3 tane köşeyi yaptım ve 2 tane de kenarı yaptım ve 2 tane kenar ve bir tane köşe kaldı. Bunu bu şekilde tekrarlayarak şurada bitirelim. Bu şekilde motif oluşuyor zaten. Tamamladım gördüğünüz gibi. Sadece arkadaki bir boşluk bırakıp iki tane ikili trabzana battıktan sonra sırayı tamamladım ve başlangıç ilmeğinin tepesine batarak ipi kaydırarak geçirdim ve bir zincir çekerek ipi kesiyorum ve bu sırayı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Son sırasındayım ve son sırasında genelde Eve Sunflowers'ın son sırasında genelde yeşil renk kullanılmış ve hep aynı renk tonuyla gitmiş. Ben size şimdi göstermek için daha önce kullandığım ipin aynısını kullanacağım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Yani siz motiflerin genelde son sırasında yeşil renk yapabilirsiniz. Örneğin orijinalinde bu var çünkü. Başlangıç ilmeğini çektikten sonra herhangi bir köşenin içerisine batarak 3 tane tekli trabzan yapalım. Bu sırada tekli trabzan yapacağız. Köşelerde 3 tane tekli trabzan olacak ve yine tekli trabzan yapacağız. Bunların hepsine tek tek ve başlarken şuradaki ikili trabzanın üstüne batarak başlayacağız. İkisinin arasına değil, ilkinin tepesine batarak tekli trabzan yapıyorum ve diğer köşeye kadar 17 tane tekli trabzan yapacağım. Şu an 2 tane yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 ve 17 sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şu ip. Daha sonra ben bunu gizleyeceğim tabii ki.
İp tekrar bağlanma noktası. Köşeye de 3 tane tekli trabzan yine. Ve yine buradan itibaren başlıyorum. Diğer köşeye kadar 17 tane tekli trabzan yapıp köşedeki iki zincir boşluğuna yine 3 tane tekli trabzan yaparak etrafını dolanıyorum ve şurada bitiriyorum. Sonuna geldim. 17 tane tekli trabzan yaptım. Daha doğrusu 16, şununla birlikte 17 ve başlangıç ilmeğinin tepesine batıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Bunu da şu şekilde arkaya alıyorum. Burada gizleyeceğim, zaman kaybetmemek için. Bu ayrıntıyı size göstermiyorum. Bu şekilde gizleyeceğim ve bu şekilde motifi bitirmiş oluyoruz ve bu motiften 16 tane yapmamız gerekecek.